Bu dersteki konumuz nehyül hadiri. Nehyü yasaklamak, yasak koymak. Yani emrin olumsuzu. El hadırda ikinci şahıs için. İkinci şahsa, ikinci şahıslara bir şey yasaklamak veya ikinci şahıslardan bir şey yapmamalarını istemek. Buna nehyül hadır diyoruz. İkinci şahıstan bir şey yapmamasını istemektir. Örnek la tekzib, yalan söyleme diyoruz mesela. Yani şöyle diyelim ki la tekzib ya Halidü diyelim. Ey Halit. Ey Halit yalan söyleme diyoruz. Burada ne yaptık? Halit ikinci şahıs burada karşımızdaki bir erkek. Ondan yalan söylememesini talep ettik. İşte buna nehy hazır denir. Nehyediyoruz yani onu yalan söylemekten nehyediyoruz. Bu cümlede gizli bir evet bu cümlede ikinci şahıs olan Halit'ten yalan söylememesi istenmiştir. İşte buna nehy hazır diyoruz. Nehy hazırı nasıl türetiyoruz? Üstteki tabloda görülen fiil-i muzari'nin ikinci şahıslarının önüne nehi lası denilen ve fiilin son harfini cezmeden la eklenerek türetilir. Şimdi bu fiilleri kullanacağız nehi hazır türetirken, yani tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne fiillerini kullanacağız. <clears throat> Bunlar fiil-i muzari'nin ikinci şahısları. Burası sen erkek, sen kadın, siz iki erkek, siz iki kadın, siz erkekler, siz kadınlar. Bunların önüne la getireceğiz. Bakalım getirince ne oluyor? Buraya la getirmişiz. Ne olmuş? Son harf cezimlenmiş. Bu la harfi anlam yönünden ne yapıyor? <clears throat> Olumsuz emir yapıyor onu. Olumsuz buyruk yapıyor. Emir var yani olumsuz emir yapıyor. Yani nehi yapıyor. Yani nehi yapıyor. Zaten bakın ente la tensur dedik. Sen erkek yardım etme. Sen yardım etme ey erkek kişi diyoruz yani. La geldikten sonra fiilin la gelmeden önce fiilin sonu ötüreli, la geldikten sonra fiilin sonu cezimli oluyor. La'nın böyle bir etkisi var yani. Ne demiştik? La fiilin son harfini cezmeden demiştik. Evet, şimdi devam edelim. Yukarıda burası neydi? İkinci tesniye fiili entüma siz ikiniz la tensuran yardım ediyorsunuz. Buraya bakalım. Entüma la gelince ne olmuş? La tensura olmuş. Yani buradaki nun burada kaybolmuş. Niçin kayboldu? İşte la harfi burada nasıl ki böyle cezm ettiyse <clears throat> La harfinin buradaki cezmetmesinin etmesinin sonucu buraya ra harfinin, la harfinin fiili cezmetmesinin sonucu nedir? Burada ra harfinin cezimlenmesi. La'nın burada fiili cezmetmesinin sonucu şurada gördüğümüz nun harfinin burada kaldırılması, düşürülmesidir. İşte la burada fiili cezmetti mi? Evet. Ve sonundaki nunu kaldırdı. Yani siz iki erkek yardım etmeyin. <clears throat> Entüm tensurune, sizler yardım ediyorsunuz. Entüm la tensuru, siz erkekler yardım etmeyin. La nehi lası gelmeden önce tensurune fiili muzari, siz yardım ediyorsunuz. Sonunda nun var. La geldikten sonra tensuru oldu. Sonundaki nun kaldırıldı. <clears throat> Sonundaki nun kaldırıldı. O vav, buradaki vav'ı korumak için de oraya bir elif eklendi. Nunu kaldıran la. Niçin kaldırıyor? Çünkü bu fiili cezmetmesi lazım. <clears throat> Son harfi cezmedemediği için oradaki nunu kaldırıyor. Yani buradaki la'nın bu fiili cezmetmesi demek oradan o nunun kaldırılması. Nunun hasfedilmesi demek yani. Enti sen kadın la tensuri. Bu fiilin aslı tensuri neydi burada? <clears throat> Burada da enti la tensuri derken la gelince ne oluyor? Burada normal halinde, olumlu halinde, normal fiili muzari halindeki nun bunun kaldırılıyor. Niçin kaldırılıyor? İşte aynı sebepten dolayı, yani la'nın cezmetmesi burada nunun kaldırılmasıyla oluyor. Sen dişi yardım etme. Entüma la tensura. Burası da aynen yukarıda olduğu gibi. Siz iki dişi yardım etmeyin. La'nın etkisi de yine nunun kaldırılması. Entünne la tensurne, siz dişiler yardım etmeyin. Burada la'nın etkisi sadece anlam yönünden, şekil yönünden bir etkisi yok. Yani yazılış yönünden etkisi yok. Çünkü zaten son harf cisimli, nun da kaldırılamaz. Yani son harf cisimli olduğuna göre o zaman nun kaldırmaya gerek yok. <clears throat> Ama bu cezmi yapan la değildir. Bu cezim zaten önceden var. Burası zaten buradaki fiilin son harfi sükun üzere mebnidir. Daima. İşte böylece şu görmüş olduğumuz nehi lası denilen, yani yasaklama ifade eden la ile la'yı fiili muzarinin ikinci şahıstan önüne koyduğumuz zaman ne elde etmiş oluyoruz? Nehi hazır elde etmiş oluyoruz. <clears throat> Evet. Bu tablo ile ilgili açıklamalar. Nehi lası, yani bu la'lar, şu mor renkli la'lar fiilin sonunu cezmeder. Bunun sonucu olarak müfret müzekker fiilin sonuna cezim gelmiş. Yani şunun sonuna cezim gelmiş.
Müfret müennes, tesniyeler ve cemi müzekker. Müfret müennes şurası, tesniyeler ve cemi müzekker burası. De ise cemi müzekkerde ise nunlar düşmüş. Yani nunlar kaldırılmış. Cemi müenneste ise hiçbir değişiklik olmamıştır. Çünkü orası daima sükun üzere mebni. Yani bunun son harfi. Burada hangi fiil olursa olsun o fiilin son harfi daima sükun üzere mebnidir. İşte böylece ne yapmış olduk? Nehy-i hazırda görmüş olduk. Konuyla ilgili alıştırma geçmeden önce cümleler var. Onlara bakalım. Diyor ki la tehrucu, dışarı çıkmayın, minel beyti ya şebab, ey gençler. Gençler cemi müzekker olduğu için la tehrucu olmuş burası. Evden dışarı çıkmayın diyor. Bu la nehilası tehrucunun önüne gelerek onun sonundaki nunu kaldırmış. La tel'aba fişşâri'i ya veledan, ey iki çocuk caddede oynamayın. Burada iki çocuk var, tesniye müzekker var. O nedenle la tel'aba olmuş. La ne yaptı? Fiilin sonundaki nunu düşürdü. La tekzib ala ehadin ya şakir. Ey şakir, kimseye yalan söyleme. <clears throat> Burada la ne yaptı? Tekzib fiili muzarinin sonunu cezmetti ve onu nehi yaptı. Yani yasaklama anlamı kattı. La tehrucne minel beyti ya şabat. Ey genç kızlar evden çıkmayın. Burada da şahıs kimdir? Cemi müennes olduğu için fiil la tehrucne oluyor. La tel'aba oynamayın fişşâre caddede ya binten, ey iki kız. Burada da tel aba var. İki tane kız var karşımıza. Onun için tel aba olmuş. Buradaki nun düşürülmüş. La tekzibi ala ahadin ya Leyla. Ey Leyla, kimseye karşı yalan söyleme. Karşımızda Leyla olduğu için bu da la tekzibi olmuş. Alıştırmalara bakalım. Birinci alıştırmada diyor ki İhter seç diyor. Burada Ahmet olduğu için la tektüp olacak. Ahmet müzekker çünkü. Burada Zeynep dediği için la tenzuri olacak. Bakma Zeynep diyor, ilel harici diyor. Dışarı bakma diyor. Burada Semir erkek adıdır. Semir olduğu için la terkül, topa vurma diyor. Topa vurma diyor. Evlat demiş, cemi olacak. Evlat cemi müzekkerdir. La tef tehu, açmayın diyor. Cemi müzekker. Burada da diyor ki ey iki çocuk diyor, veledani olduğuna göre la teşraba oluyor.
El halibe harrın ya velidan. Sütü sıcak içmeyin ey iki çocuk. Hazihil gubbeate ya Nebil. Nebil erkek ismidir. O zaman la telbes. Bu şapkayı giyme diyor. Burada da şebap gençler demek. Gençler. Cemi müzekker olduğuna göre la teskünü ikamet etmeyin şehir dışında. Burada da şabat genç kızlar olduğuna göre o zaman ne olacak? La tehrucne olacak. Evet. Nehi hazırı göstereceğiz. La tel abi ma'al gıttati ya Kübra. Ey Kübra, kediyle beraber oynama diyor. Kediyle oynama. İhfazi derse ya Beyza. Ey Beyza dersi ezberle. Burada nehi yok. Emir var. La teclis alel ardi ya Ekrem. Ey Ekrem yere oturma. La teclis. Doğru. Bu nehi hazır. İrkeb emri hazır. Ey Ahmet uçağa bin demiş. Bu emri hazır. Nehi hazır değil. La teclisu fi mecrel hevai ya rical. Ey adamlar ceryan yapan yere oturmayın. La teclisu nehi hazır. Ma gasalet leyle thiyabe. Leyla elbiseleri yıkamadı. Burada olumsuz mazi var. Nehi hazır yok. La tekfurne billahi ya benat. Ey kızlar Allah'ı inkar etmeyin. La yenzilu velidun minet taire. Velid uçaktan inmiyor. Burada nehi yok. Nefi var. Olumsuzluk var. La tedhul qa'atel mu'temer ya Halid. Burada nehi hazır var. Altı çizileri müennese dönüştürdü. La terci ilen nadi ya Ali. La terci'i ilen nadi ya Fatıma. La tezheb ilel makha ya Hasan. Ey Hasan kafeye gitme. La tezhebi ilel makha ya Hüsna. La tezhebi yaptık. La temsiha ya veledani sebbura. Ey iki çocuk tahtayı silmeyin. La temsiha ya bintani es-sebbura. Burada da ikisi tesniyeler aynı. Tesniyeler aynı. Hatta çekime bakalım bir de tesniyeler aynı mı gerçekten? La tensura, la tensura. Evet aynı. Burada da la temsiha, la temsiha aynı. La teşrebu ma'en barden ya tullab. Ey erkek öğrenciler sıcak soğuk su içmeyin. La teşrebne ma'en barden ya talibat. Ey kız öğrenciler. La teşrabne oluyor. Kız öğrenciler deyince la teşrabne oluyor. Burada da la tesma ya Saidül musika. Ey Said müzik dinleme. Ya la tesma'i ya Selmel musika. Ey Selma müzik dinleme diyor.
La teftah açma nafizete seyyareti ya Ömer. Ey Ömer, arabanın penceresini açma. La teftahi nafizete seyyareti ya Ayşe. Ey Ayşe, arabanın penceresini açma. La teftahi olacak burası. La ta'biru ya evladüş şari'a. Ey gençler, caddeden geçmeyin. Burada da la ta'bürne ya benat olacak. Kızlar yani. Ey kızlar, caddeden karşıya geçmeyin. La teshara min esdigaikuma ya veledan. Ey iki çocuk, iki genç, arkadaşlarınızı alay etmeyin. La teshara aynı, tesniyeleri aynı oluyordu zaten. Min esdigaikuma ya bintani. Ya la tenzur bakma yeminen ve yesaren ya Abdullah. Sağa sola bakma Abdullah. La tenzuri yeminen ve yesaren ya Zeynep. Sağa sola bakma ya Zeynep. Burada da muzariyi nehi hazıra dönüştürecekmişiz. Teşrabu sicareti ya velid. Ey velid sigara içiyorsun. La teşrab ya velidü sicarete. Ey velid sigara içme. Teşrabine ma'en barden ya Fatıma. Ey Fatıma sen soğuk su içiyorsun. La teşrabi ma'en barden ya Fatıma. La teşrabi içme diyoruz. Tesbehani fil bahri ya veledan. Ey iki çocuk denizde yüzüyorsunuz. La tesbeha yüzmeyin olacak. Tagsilne setaira ya nisa. Ey kadınlar perdeleri yıkıyorsunuz. La tagsilne yıkamayın. Ne yapacaktık? Nehi hazıra dönüştürüyorduk. Evet. Tenzilüne iniyorsunuz mine seyyareti ya evlat. Ey çocuklar arabadan iniyorsunuz. La tenzilu inmeyin. Tel'abine fişşari ya Ayşe. Ey Ayşe caddede oynuyorsun. La tel'abi oynama. Tedhulü giriyorsun gurfetel müdür ya Said. Ey Said müdür odasına giriyorsun. La tedhul girme. Terkebani seyyareti ya Tahiratu ve ya Zeynep. Ey Tahire ve Zeynep arabaya biniyorsunuz. La terkeba. Tecme'ne tavabi'a ya benat. Ey kızlar pulları topluyorsunuz. La tecme'ne toplamayın. Tektübü yazıyorsun. El ecvibete ya Cemal. Ey Cemal cevapları yazıyorsun. La tektüb yazma. Burada ne diyor? Peki nehi gaybi veya nehi hazırı dönüştüreceğiz duruma göre. Yani üçüncü şahıs varsa nehi gayb, ikinci şahıs varsa nehi hazır. Mesela burada te'burine ya Fatıma dediğine göre, ey dediğine göre o zaman bu nehi hazır olacak. Yani o zaman la te'buri geçme olacak. Burada yeşrabu validi sicara, babam sigara içiyor. Burada mesela üçüncü şahıs validi, üçüncü şahıs. O zaman la yeşrab içmesin oluyor. İçme değil de içmesin. Yukarıda ise geçme sen.
El cunudu askerler yenzurune yeminen ve şimalen sağa sola bakıyorlar. El cunudu burada cünud bir kere üçüncü şahıstır. Üçüncü şahıs olduğu için el cunudu la yenzuru askerler bakmasınlar diyoruz. Evet, terkeban tairate ya mühendisan, ey iki mühendis uçağa biniyorsunuz. İrkeba binin diyeceğiz. Burada ikinci şahıs oldukları için emir yaptık. Yok pardon, ne yapacaktık? NEHY-İ HAZIR yapacaktık. Ha, la terkeba diyeceğiz. Heh, tamam, la terkeba diyeceğiz. El ricalu adamlar yemküsüne kalıyorlar fişşariye caddede. Bekliyorlar. La yemküsü beklemesinler. Er rical burada üçüncü şahıs. Onun için ne yaptık? Nehy gayip yaptık. Beklemesinler dedik yani. Beşirün Beşir ve Velidün Velid yeşreban içiyorlar el asira kesiran çok meyve suyu içiyorlar. Beşir ve Velid burada üçüncü şahıs olduğu için la yeşreba içmesinler diye nehy gayip yaptık. Tedribül mer'etül velede kadın çocuğu dövüyor. Burada kadın nedir? Üçüncü şahıs olduğu için la tedrab dövmesin diyoruz. Yani nehy gayip yapıyoruz. Teclisine ya Mervetü alel ard. Ey Merve yere oturuyorsun. Burada ey Merve dediğimiz için ikinci şahıs oldu. O zaman la teclisi diye ne yapıyoruz? Nehi hazır yapıyoruz. Sen oturma diyoruz yani. El evladu çocuklar yeksirunel gusne dalı kuruyorlar. Burada evlat üçüncü şahıs olduğu için la yeksiru kırmasınlar diyeceğiz. Tezhebu gidiyor Suat ile sinema, sinemaya gidiyor. La tezheb gitmesin. Suat üçüncü şahıs çünkü yani sen demiyor Suat'a. Onun için üçüncü şahıs oluyor. Bu nedenle ne yapıyoruz? Nehy gayip yaptık. La tezheb gitmesin dedik. Burada da ayetlerde ve hadislerdeki nehy hazırları bulalım. La tahmil yükleme diyor. Bu nehy hazırdır. Nehy hazır. Ve la tahzen üzülme. Nehy hazır. Sen üzülme diyor. Ente yani. Burada da la tahmil ente gizli ente var. Burada la tahzen gizli ente var. La tec'al yine sen edinme diyor burada. Nehy hazır. Gizli ente var burada. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. İnkar etmeyin diyor. Burada da nehy hazır var. Fakat burada şöyle bir durum var. Normalde cemi müzekkerde nun düşüyordu. Değil mi? Yani ona bakalım şimdi mesela. Bir dakika. Çekimde onu göstereyim ben.
Normalde şurada la tensuru'da nun düşüyordu, yani şuradaki nun elif geliyordu. Burada bakıyoruz ayette öyle olmamış. Yani buraya bir nun gelmiş. Fakat bununla bakıyoruz esreli. Normalde buradaki nun normalde üstünlü olur eğer nun geri gelmişse. Eskiden orada olan nun geri gelmişse üstün olması lazım. Burada ise esreli. Neden peki? Buradan anlıyoruz ki burada bir y var. Bana anlamına gelen bana ya da beni. Beni inkar etmeyin derken orada y var. İşte y kaldırılmış. Nasıl olsa nundan anlaşılıyor diye. Nundan anlaşıldığı için y kaldırılmış. Oradaki esre nun kalmış. O nun kaynaştırma harfidir. O kaynaştırma harfi orada kalmış. Ve biz o kaynaştırma harfinden anlıyoruz ki oradaki o kaynaştırma harfi orada önceden olan nun değil yani. Dolayısıyla bunun buraya gelince elif, vav'ı koruyan elife de gerek kalmıyor. Onu da silmişler yani. Siz ne yapın? İnkar etmeyin diyor. Entüm zamirine hitap ediyor. Entüm zamiri için yani. La tetrukis salate amden. Bu da ente anlamında sen terk etme. Ente. La teşrabu siz içmeyin. Entüm zamirine emrediliyor. Siz içmeyin. La taktulu siz öldürmeyin. Entüm zamirine nehyediliyor yani. Nehi. Nehi hazır. Ve la tesriku çalmayın. Nehi hazır. Ve la tenzuru bakmayın. Nehi hazır. Evet, bu dersimizde ne öğrendik? Nehi hazır öğrendik. Nehi hazır. Nehi ne demek? İkinci şahıstan bir şey yapmamasını istemektir. Nereden türetiliyor? Fiil-i muzari'nin ikinci şahıslarından türetiliyor. Nasıl? Önüne fiil-i muzari'nin ikinci şahısının önüne nehi lası adı verilen la getirilerek türetiliyor. Bu la'nın etkisi nedir peki? La ne yapıyor? Fiilin sonunu cezmeder. Burada cezmediyor. Burada, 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 burada nunu düşürüyor. Burada da bir etkisi yok. Çünkü zaten oradaki harf zaten önceden cezimli.